Eğer Viyana'da Erasmus öğrencisi olacaksanız büyük ihtimalle bu Erasmus yurdunda kalacaksınız. Burası bir kilise, arkada mezarlık var. Burası ise yurt. Şimdi size yurt tanıtımı yapacağım. <laughs> Gece gece harika fikir. Evet, burası yurdun giriş kapısı. Öncelikle gelip anahtarınızla kapıyı açıyorsunuz. Kapı birazcık garip açılıyor. Ah, anahtar gelsene. Evet, sonra içeri. Dım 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 dım, dım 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 dım. Burada parmak okutma şeysi var. Obrigada. <laughs> De nada. Korktum. Yeah. Sonra yurda giriyorsunuz. Burada anaokulu var. Burada çalışanların durduğu bir sekreterlik alanı var. <laughs> No, no, <laughs> don't worry. Sonra bu merdivenlerden yukarı çıkaraktan asıl kalacağınız yere geliyorsunuz. Dın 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 dın. Ama burası da değil. Burası da anaokuluna giden bir yer. Gerçi yurdun içine buradan da girebiliyorsunuz ama yasak sanırım. Sonra bu merdivenleri de kullanarak, ay elim yoruldu. Asıl kaldığınız odaların oraya çıkıyorsunuz. Sonra buradan böyle dönüyorsunuz. <laughs> Tabii ki burası karanlık oluyor ve öncelikle ışık. Evet, thank you. Burada odalar var. Bu sağda olan benim odam. 205. Eğer burada kalırsanız bana haber verin. Anahtarınızla kapıyı açtıktan sonra açamamışım. Siz açın. Evet, odaya giriyorsunuz. Aa, camı açık bırakmışım. Umarım içeride bir hayvan yoktur. Tada tadam. Burada üçlü bir dolap var. Burada iki kişilik yatak var. Yani iki tane tek kişilik. Burada bir tane çalışma masası. Burada da bir tane böyle garip bir şey. Burada da tuvalet, banyo var. Selam. Birazcık dağınık çünkü valiz toplamaya <laughs> çalışıyorum. Böyle bir oda. Size yurdun attığı fotoğraflar büyük ihtimalle birazcık eski olacak. O yüzden bu videoyu görmeniz iyi olabilir. Hello again. Çıp çıp çıp. Evet, o da böyle. Normalde bu oda iki kişilik ama Covid'den dolayı tek kişi kalıyorum. Benim odamdan çıktıktan sonra ise böyle bir koridor geliyor. Burada yine odalar var bu tarafta. Ay, video çekemedim ya, neyse. Burada üst kata giden bir merdiven var. Üst katta da odalar var. Alt kat şeye gidiyor. Kindergarten'a, anaokuluna. <laughs> Erasmus'tan geldikten sonra böyle Türkçe kelimeleri hatırlayamayanlar genelde dalga geçerdim. Şu anda ben hatırlayamıyorum. Bu arada üzgünüm, yeni uyandım. Valizimi toplamam gerek.
Yemek yemem gerek, o yüzden birazcık yorgun ve uykuluyum. Burası living room. Böyle bir yer. Genelde şurada genelde toplanıp oyun oynuyoruz, partiliyoruz bu odada. Burası mutfak. Mutfağımız küçücük, içi dolu turşucuk. Her türlü böcek, mikrop bulunur. Şu buzdolabı. Burada 3 tane buzdolabı var. 2 tanesi şurada. Dın dın dın. Bir tanesi burada. Bazıları bunu kullanıyor, bazıları oradakileri. Benim yerim burada. Evet arkadaşlar, geldikten sonra şu yukarıya bakma cesaretini ancak sarhoş olduktan sonra gösterin. Yemek yaparken bakmayın. Pis. <laughs> Böyle bir yer. Size kindergarten'da göstereyim. Ve tadam. <laughs> Evet, tam olarak böyle bir yer. Umarım Viyana'ya Erasmus'a gelirseniz oldukça eğlenirsiniz.